Herkese merhaba. Bugün favorilezzetler yine lezzet keşfine kaldığı yerden devam ediyor. Balıkesir'deyiz arkadaşlar. Evet, Balıkesir'de neredeyiz? Demilounge'dayız. Demilounge'dayız. İşletme sahibi İlhami Bey ve Derya Hanım bulunuyor. Derya Hanım, İlhami Bey merhaba.
Merhabalar.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle her şey çok güzeldi. Ellerinize sağlık ama ben önce sözü Derya Hanım'a vermek istiyorum. Derya Hanım, neler anlatacaksınız? Bu lezzetleri neler yapıyorsunuz? Hizmetleri nasıl sunuyorsunuz?
Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi ki buradasınız. Ee, ben Derya Ulu. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. İki çocuk annesiyim. Hayalimde hep böyle bir kafeyi açmak vardı. Sağ olsun eşim bu konuda bana destek oldu. Böyle bir yer açtık. İlk önce e, franchise bir firmayla başladık. Sonra e, kendi markamızı oluşturduk. Önceliğimiz kahvaltı ve yemeklerimiz.
Evet.
Özgün yemeklerimiz, özgün sunumlu yemeklerimiz. Kahvaltımızda neler var? Kendim bizzat yaptığım reçeller. Biliyorsunuz Balıkesir'in e, peynirleri meşhur. Çeşitli peynirlerimiz, hamur işlerimiz, e, zeytinlerimiz.
Zeytinlerimiz, zeytinyağlarımız.
Evet, evet, kesinlikle öyle. E, Balıkesir her yönden e, harika bir yer.
Evet.
Yeşillikler, biberinden domatesine kadar her şey mükemmel. Böyle bir kahvaltı sunuyoruz müşterilerimize.
Çok güzel.
E, burası gerçekten e, çevremdeki arkadaşlarımın söylediği kadarıyla eşimle geldiğim zaman çok mutlu oluyorum. Kızımla geliyorum, daha bir keyif alıyorum. Ee, annem babamı getiriyorum, muhteşem bir yer diyorlar.
Evet.
Biz de bundan çok mutlu oluyoruz.
Yani herkese hitap eden bir mekan.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Evet.
Ee, herkesi bekliyoruz. Ee, bur- burayı işletmekten çok mutluyum.
Çok güzel.
Ben şimdi şöyle küçük bir şeyden bahsedeceğim. Evet, dediği gibi Derya Hanım'ın mekan e, herkese hitap ediyor. Çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla gelebilirsiniz. Ve çocuğu olan aileler için de çocuk oyun alanı var. Bu çok önemli. Gerçekten tebrik ediyorum sizleri. Çok güzel bir mekan. İlhami Bey, marka nasıl çıktı? Neler söyleyeceksiniz?
E, marka aslında e, kendiliğinden ortaya çıktı. Bir zorunluluk olarak ortaya çıktı. Çünkü biz bir franchise firmasıyla başlamıştık. Fakat kısa süre sonra bazı sorunlar yaşamaya başlayınca kendi markamızı yarattık. Markamızı yaratırken özellikle hani kısa süreli olarak bir marka olsun istemedik. Bir stratejisi olsun istedik. Bir adının hikayesi olsun istedik. E, demi kelimesi bizim burada yerel olarak çok kullanılan bir kelime. Öyle değil mi anlamına gelir.
Evet.
Aynı zamanda e, insanlar için aslında bir yerel markanın doğallığı olsun istedik. E, bunun yanında e, markamızı yirmi yedi Aralık iki bin on dokuz tarihinde astık ve tescil ettirdik. E, markamızın stratejisini belirledik. Markamızın stratejisi çayın keyfiyle yemeğin lezzetini birleştiren marka olarak koyduk. Aynı zamanda işletmemizde e, bizim önem vermiş olduğumuz bazı hususları da bir slogan haline getirdik. İsterseniz onu söyleyelim. Ben kısaca hikayesini çok iyi anlattığını düşünüyorum.
Tabii ki, lütfen. Tabii ki.
Çayın keyfi, yemeğin lezzeti, mekanın konsepti, hizmetin kalitesi farklı değil mi?
Kesinlikle. Gerçekten bütün hepsi birbirini tamamlamış. Evet. Hiç eksiklik yok. Biz de çok beğendik. Memnun kaldık.
Her zaman bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık diyoruz.